Selam sevgili yengeçler. Bakalım tarot size Haziran ayı için neler söyleyecek? Yengeçler duygusal ve aşk insanı olduğu için umarım çok güzel aşklarla karşılaşırız Haziran ayında. Ki Haziran ayı sizin de ayınız bu arada. Haziran ayında doğmuş olan yengeçlerin de ayrıca doğum günlerini kutluyorum. Nice nice mutlu güzel yaşlara. Evet sevgili tarot, Haziran ayı için Yengeç burcuna neler söyleyeceksin? Evet, Haziran ayı maalesef sizin için şöyle iştah açıcı başlayacak diyemeyeceğim. Çünkü tartışma konusu getirecek bir şeyler duyacaksınız ve bu tartışmayı, bu kavgayı yapıp bu kişiyi, bu konuyu her neyse tamamen bitireceksiniz. Canınız evet acıyacak ama çok güzel, çok net karar vereceksiniz ve tamamen bitireceksiniz o kişiyi. Evet, burada direkt yengeç bayanını görüyoruz. Uzun zamandır uğraştığı bir iş var, emek verdiği bir konu var. Bu emek verdiği konunun hani ben yaptım, ettim, bekliyorum, kenarda bekliyorum, bakalım neticesi ne olacak diye kenarda beklediğiniz bir konu var burada. Bekleme süreminiz bitti diyebilirim çünkü bu konuyla ilgili çok çok güzel haberler alacaksınız. Çok büyük başarı sizi bekliyor bu konuyla ilgili. Ve evet, finansal konuları görüyorum burada. Uzun süredir finansal durum için savaşıyorsunuz, bir emek vermeye çalışıyorsunuz. Kara kara düşünüyorsunuz, ne yapayım, ne edeyim diye ama durmuyorsunuz. Hani bir yerde oturup da beklemiyorsunuz. Birileri bana para versin, yardım etsin diye. Bu yüzden bayağı uzun zamandır ki size rahatlıkla 5 aya yakın bir süredir diyebilirim. Para konusu üzerine savaşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Savaşınızın emeğini alacaksınız. Çok büyük miktar olmasa bile küçük küçük miktarlar artık gelmeye başlıyor. Sizin de doğum gününüzün şerefine bir kart daha atmak istiyorum üstüne. Evet, dediğim gibi 5-6 aydır uğraşıyorsunuz, savaşıyorsunuz, didişiyorsunuz. Artık beklemenizin neticesini, ekilen tohumların hasat zamanı gelmiş. Sevgili yengeçler, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, benimle kalın.